Sınır kapısından ayrıldı.
Gaziantep Islahiye'de Suriye'den kaçan mültecilerin yerleştirildiği konteyner kentte bugün gerginlik yaşandı. Lazkiye'den gelen Türkmenlerin aynı kampa yerleştirilmesini istemeyen Suriyeliler olay çıkarınca güvenlik güçleri müdahale etti.
Suriyeli mültecilerle Lazkiye'den gelen Türkmenler arasında gerginlik Islahiye'deki konteyner kenti karıştırdı. Suriyelilerin gösterisine güvenlik güçleri biber gazıyla müdahale etti. Gaziantep Islahiye'deki konteyner kent Suriye'den kaçan mültecilerin sığındığı yerlerden biri. Lazkiye'den gelen toplam 1500 Türkmenin de yerleştirilmesiyle kampta gerginlik başladı. Yoğunluğu bahane edip gösteri yapan Suriyeliler önce yetkililerle tartıştı, ardından isyan çıkardı. Bazı grupların Türkmenlere saldırması üzerine güvenlik güçleri müdahale etti. Jandarma ve özel harekat birliklerinin de destek verdiği müdahalede biber gazı ve göz yaşartıcı bombalar kullanıldı. Olayların büyümesi üzerine polis havaya uyarı ateşi açmak zorunda kaldı. Özel harekat ekipleri ve jandarma daha sonra zırhlı araçlarla mülteci kampına girdi. Bu sırada kampın girişine mülteciler tarafından asılan Suriye bayrağı da Türkmenler tarafından indirildi, yerine Türk bayrağı asıldı. Suriyeli mülteciler kamptaki olay yeri inceleme aracı ve bilgisayarlara hasar verdi. Kampın girişindeki kulübeleri yıktı. Arbede'de 4 jandarma eriyle 4 sivil çeşitli yerlerinden yaralandı. Kampta sıkı güvenlik önlemleri devam ediyor.